Kırklareli Merkez Erikler Köyü'nde köy imar sahasına 150 metrede etrafı beton direk tel çit ile çevrili 788 metrekare müstakil tapulu bahçem sahibinden satılık. Herhangi bir komisyon ücreti vesaire yok. Arazimizin yolu açılmış durumda. <coughs> Dilerseniz yatırım, al sat, bağ bahçe değerlendirebilir. Huzuru Erikler Köyü'nde bulabilirsiniz. Bahçemizin hemen 20 metre yanında su kuyumuz mevcut. Bahçemizi sulayabiliriz. Gerekli prosedürler yerine getirildikten sonra elektrik ve su hattı çekilebilecek pozisyonda. Alana hayırlı uğurlu olsun.